Kur-an'ı Kerim'de en son inen ayet nedir?
Vallahi onunla ilgilenmiyorum ya.
Vallahi hiç bilmiyorum ben onu ya. Bilgim yok.
Kur-an'ı Kerim'de en son inen ayet nedir?
Vallahi bilmiyorum da öğrenmek istiyorum.
Kur-an'ı Kerim'de en son inen ayet nedir? Kur-an'ı Kerim'de en son inen ayet nedir?
Buna söyle, ben daha iyi biliyorum.
Kur-an'ı Kerim'de en son inen ayet nedir?
Ya inan onu bilmiyorum ya. Teşekkür ederim.
Kur-an'ı Kerim'de en son inen ayet nedir?
En son Kerim. Bilmiyorum ki.
Kur-an'ı Kerim'de en son inen ayet nedir? Kur-an'ı Kerim'de en son inen ayet nedir?
Ya ne bileyim ben ya.
Kur-an'ı Kerim'de en son inen ayet nedir?
Hiç bilmiyorum.
Kur-an'ı Kerim'de en son inen ayet nedir?
Güzel soru. <laughs> Ya yarıda kaldık. Ayet neydi? Ha, aklımda da. Fatiha duası. Doğru mu hocam?
Kur-an'ı Kerim'e en son inen ayet nedir?
Ay gerçekten bilmiyorum. En korktuğum bir şey. Onu bilmiyorum ya. <laughs> Öyle bir yerden. Tuba.
Kur-an'ı Kerim'de en son inen ayet nedir?
Onu ben bilemeyeceğim ya. En
Kur-an'ı Kerim'de en son inen ayet nedir?
Ayet? Valla ben de pek bilemiyorum orayı ya. Yani çok şükür Müslümanız ama o kadarını da bilemedik yani.
Kur-an'ı Kerim'de en son inen ayet nedir?
Bunu git Tayyip Erdoğan'a sor. Siyasete sor, bize değil. Onlar önce onlar öğrensin, ondan sonra sıra bize gelsin. Değil mi? Önce bize ekmek lazım. Bize insanlık lazım. Barış lazım. Kardeşlik lazım. Ondan sonra onlar da sırada ona da gelecek. Hadi iyi akşamlar, iyi günler.
Kur-an'ı Kerim'e en son inen ayet nedir?
En son inen ayet biliyordum, Allah unuttum şimdi. Ha ya. Güzel soruyorsunuz ama bizlerde kafa yok. Allah bilmeyi nasip etsin.
Kur-an'ı Kerim'de en son inen ayet nedir? Kur-an'ı Kerim'de en son inen ayet nedir?
Bakara, Sure Bakara. Numara mı vermem lazım? Numara veremem abi. Sure Bakara.